Kızılırmak Yerel Dernekler Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu bu güzel geceye hoş geldiniz. Buradan tüm dünya emekçi kadınlarının 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum sevgili canlar. Bir kadınlarımıza yazılan bu el öpülesi analarımıza yazılan güzel bir şiir var. Kanber Gürbüzdal'ın. Ben onu sizlere anons etmek istiyorum sevgili dostlar. Yaşamda öncüdür, varlıkta yüce. Türküde sevdadır, sözlerde hece. Mevsimde bahardır, mehtapta gece. Dünyanın tadıdır kadınlarımız. Barışta dolaşır uzak izleri. Canlıya örnektir güler yüzleri. Sevgidir bakışı, aşktır sözleri. Yaşamdır, adıdır kadınlarımız. Ağaçta tohumdur, toprakta çiçek, kovanda bal olur, aslında gerçek. Kimde var bu cefa, kimde bu yürek? Sevdanın tacıdır kadınlarımız. Gönülde saraydır, tahtında sultan. Ufukta güneştir, enginde orman. Kilimde motiftir, kamberde derman. Varlığın gücüdür kadınlarımız. Sevgili Kanber dostum, yüreğine